Selamlar sevgili oyunsever dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin oyun kanalındasınız. Hepiniz Scorn serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız noktadayız sevgili dostlar. Birkaç gündür video atamıyorum. Malum videoların yorum kısmına da ekledim ama belki görmemiş olanlarınız için. Hastayım arkadaşlar. Bir tür iltihap var kanımda gezen ve beni yataklara düşürdü. Hastanelere taşıttı birkaç kere. Ee, aynı zamanda da bu zannediyorum ki bir böbrek taşından kaynaklı. Vücut direncim düşmesiyle beraber bu yaygın olarak çevremizde görülen influenza'ya da kapıldım. Yani iki hastalıkla beraber aynı anda savaşmaya çalışıyorum gibi bir durum oldu söz konusu, söz konusu oldu arkadaşlar. Bu sebepten videolara birazcık ara vermek zorunda kaldım. İstemeyerek de olsa. Scorn serisini seçtim devam etmek için. Belki fark etmişsinizdir sevgili dostlar. Hala hazırda sesim kötü. Arada da videoda kesilmeler görürseniz bu aralarda öksürdüğüm için bu noktaları ben kesip atarım. <laughs> Size öksürüğümü dinletmem tabii ki de. Ama sesim çok kötü hala hazırda. Yani birkaç güne göre çok iyi. Bir, gün, bir iki gün önce hiç sesim çıkmıyordu. Şu anda en azından konuşabilecek durumdayım. Bu oyunda çok diyalog değil, <laughs> hatta, hatta hiç diyalog olmadığı için de bu oyunla tekrardan serilerimize devam etmeye karar verdim. Ee, umuyorum ki e, A Plague Tale, Requiem ve evet, mermimizi bitirdik. Ne diyorduk arkadaşlar? A Plague Tale, Requiem ve e, Resident Evil Village oyunumuzun D L C paketi Shadows of Rose oyunlarımıza da devam edeceğiz arkadaşlar. Daha henüz daha devam edeceğimiz bir de Metal Hellsinger'ımız var ama ona yani çok fazla rağbet görmediği için çok fazla bir devam etme ihtiyacı duymuyorum. Onu bir ara bitireceğiz arkadaşlar tabii ki de. Havada bırakmayacağız. Sadece devam edeceğim. Daha önce de söylemişim. Tek bir seri var. As Dusk Falls diye bir tane oyun var. Lanet girsin, sırf diyalog üzerine bir kurulu oyun yapmışlar. Berbat bir oyun tecrübesiydi gerçekten. Ona devam etmeyi istemiyorum. Evet, şimdi Scorn oyunumuza geri dönelim. Kaldığımız noktada o devasa yaratığı biz bir önceki bölümün sonunda indirememiştik. Bu bölümün başında indirebilmiş olduk. Oyunumuz dolu dizgin devam ediyor. Şimdi bu taraftan o tarafa doğru geçtik. Şimdi bu tarafın o tarafına doğru geldik. Tamam. Şu tarafa doğru gideceğiz. Bu arada her seferinde de belirtmekte fayda var.
Öyle aham şaham böyle o ola amma güzel oyun yapmışlar filan bir oyun değil sevgili dostlar. Bu benim tabii şahsi görüşüm. Ee, ben çok beğenmedim oyunu. Ama oynuyoruz. Yani değişik bir tecrübe sunuyor açıkçası oyuncuya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapacağız abi? Bu ne? Asansör. Önce bir şu tarafa bakalım. Ne bu? Bakamayız. Ha. Bir dakika da bakayım. Evet bakın. Muhtemelen yine bir mekanizma falan çalıştıracağız ama bunun için üst kata. Diğer tarafta bir şey var mıydı? Yoksa hepsi buraya mı çıkıyordu acaba? İşte burada bir asansör vardıysa yol burasıdır diye tahmin ediyorum herhalde ama. Bakalım. Bu ne? Ha. Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Çok belliydi zaten ya. Bir tane arkadaşımız ayaklandı. Şurada aşağıda. Huzurunu kaçırdık herifin. Adam orada uyukluyordu ne güzel. Tamam. O tarafa devam edeceğiz. Şurada ne var ona bir bakalım. Kapı varmış. Ha. Hmm. Elimizdeki kapı anahtarı buna yetmiyor. Peki. Ee, tekrardan aşağı mı ineceğiz buradan? Muhtemelen açtığımız yerde arkadaşlar bu anahtarı üçüncü ışığını yakacağız. Ondan sonra tekrardan yukarı çıkacağız. Tabii bir dakika. Mermimiz yok değil mi? Çok kötü durumdayız ha. Abo! Babayın... <laughs> Eyvah eyvah. Burayı açacağız, o da açılacak. Easy boy, easy boy. Kızma bana. Ha ne bu? Ha güzel. Alalım. Belliydi böyle bir şey oldu canım yani. Kolay kolay bırakır mı öyle bizi? Da bundan savaşmadan kaçabilirsek eğer çok memnun. Ah. Nice. Mermi veriyor, güzel. Ver abi. Doldur hepsini abi. Tamam, hemen tüfeğimizi şarj edelim. Doldur abiciğim. Tamam, güzel. Daha da mermimiz de var. Şimdi şeyi doldurduk. Aynen buradan geri gideceğiz. Şimdi bu vatandaşın e, uzaklaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Dur bakalım. Geri dönmüyorsa eğer. Yok, dönmüyor. Tamam. Çabuk abi. Çıkar, çıkar şunu. Çıkar, çıkar. Çıkar. Bizi görmesin. Görme, görme, görmüyorsun, görmüyorsun, görmüyorsun. Hayır, yokum ben burada. Ben aslında yokum. <laughs> İyi atlattık. Güzel. Bir dakika, şimdi ne yapacağız? Tekrar yukarı çıkacağız değil mi? Tamam. Mermi harcamadık ya. Güzel. Şarjörümüz hala dolu yani. Ama şimdi tabii buraya tekrardan geldik. Burasında tabii temkinli davranmak lazım. Bu kapının ardında ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden biz şuna tüfeğe geçelim. Oo, Can. Ver abi. Güzel güzel besliyorsun bizi. Hayırdır, boss fight mi yapacağız? Tamam, şimdi bir dakika. Bunu E ile alabiliyorduk değil mi? Alalım abi. Bir daha alalım.
Tamam, güzel. Şimdi temkinli ilerlemeye devam edelim. Acele etmeyelim. Oo, ne oluyoruz? Abo, kolumuza kadar yayılmış. Oğlum bu bizi parçalıyor ya. Resmen bedenimize sahip oluyor artık yani. Bunu çıkartmamız lazım bizim üstümüzden ya. Nereye gidiyoruz abi? Hop hop. Oğlum nereye gidiyoruz? Başım döndü. Evet şimdi bir bakalım. Ha, şu vatandaşlar da çok sıkıntılı ya. İki canımı mı götürdü o hayvanat benim? Bak tavuk da var orada. Tavuk varsa başka bok da vardır anasını satayım. Şimdi o taraftan gitmesek ne olur? Önce şu tarafa baksak ne olur? Buradan gidiş yok zaten. Peki. Aa, tavuk arkadaş gitmiş. Bir dakika abi dur. Burası biraz tırsık. Tırsık bir alan. Oraya gitmeyelim. Bir saniye. Bir dakika abi, ben, ben burayı pek sevmedim. Burada çok fazla potansiyel görüyorum abi ben. Ulan. Oğlum vursana şuna. Ağzına sıçayım senin. Aa bu nedir ya? Oyunda da bug mı var? Senin götüne sıçacağım ben şimdi. Al bunu ye. Tamam mı?
Ulan iki tavuk bir sürüngen bir yarım çük. Kalkmamış çük. İçimizden geçti anasını satayım. Hop. Oğlum o ne lan? Ağzıma girdi. Abi ben şuna geçeyim ya. Şunda mermisini tamamlayalım abi şöyle. Bu aygırdan maygırdan çıkar. Abi. Ona ona lan. Oğlum o ne? Oğlum sen nesin lan? Canlanmazsın değil mi? Bir dakika lan. Oğlum aynı yere mi geldik? Aynı yere geldik evet. Tamam. Tek bir yol kalmış zaten. Şuradan gideceğiz. Tamam burası temiz. Şuradan iki dakika koşabilirim. Abi bak buraya hiç güven, güven vermiyor burası bana. Bak bak geziyorlar ortalıkta bak bak. Bak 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 şerefsize bak. Dur ben seni indireyim sen canlanırsın ipne. İçeri doğru sıçıyorum şu an. Bak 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 bak. Ulan ağzıma sıçtın korktum lan. Kaç saat? Valla son dört mermimiz kaldı. Bir tane daha çıkarsa senden sıçtık. Bu düdük silahımız ile yani şununla seni öldürebileceğimizi hiç sanmıyorum yani. Tamam şimdi ne yapıyoruz abi? Hmm. Şurada bir yer var. Tamam yol burasıdır muhtemelen ama şu tarafa da bir bakmak istiyorum ben ya. Ya atlayacağımız bir kısım olsun istemem. Yok değil mi? Yok abi tamam. Asansör zorunlu alan. Gidelim baba.
Ya bu arada arkadaşlar bu dokular filan, yani adamlar bayağı böyle bir uğraşmışlar, şey yapmışlar. Ya bunlar kötü değil ama işte oyun genel anlamıyla size sunduğu şeye bakacaksınız yani. Hani ne mükemmel grafikli oyunlar gördü bu oyunlar. Ama yani sikko hikayeleriyle, senaryolarıyla o grafiklerin hakkını veremeyen oyunlar. Şunu bir değiştirelim ya. Burası bayağı böyle bir arena gibi bir yer yani. Burada bo- boku yemeyelim. Bir başarım geldi arkadaşlar arka planda ama şu an kaç dakikadır oynuyoruz onu da bilmiyorum. Sağdan mı gitsek, soldan mı gitsek? Sola bakalım. Ee, tam istediğim şey. Ağacım geçip gideceksen güle güle. Aynen. Aynen. Bak şu ufak, şurada görüyor musunuz? Bak ufak. Şu piç kurusunu. Aslında onlar baş belası. Abicim hiç inme aşağı. Zahmet etmesen. Ben geçip gidiyorum. Ananı. Ananı. Abicim bana görmeden beni görmezsen bir yerlerden çıkıp gider misin? Var mı öyle bir ihtimal? Peki bir sağa bakalım. <laughs> Soldan bir şey çıkmayacak bize. Aa çük var çük. Abi üç mermim kaldı çük. Oraya da yani diğeriyle de vuramazsın. Abi iyice huzursuzlaştı ortam. Şu ortamın rahatsız ediciliğine bakar mısın ya? Bir nihai bir yere varıyormuşuz gibi. O ne lan? Abi selamünaleyküm. Ee, bu uyuyan abiyi uyandırmayalım. <laughs> Sevgili dostlar, bu uyuyan abiyi bir sonraki bölümde uyandıralım. Zaten Scorn serisini kısa kısa oynuyoruz biliyorsunuz. Ben de bu arada birazcık gırtlağımı dinlendireyim. Birazcık su içeyim. Sıcak bir çay içeyim. Hemen ardından yeni bir bölüm daha çekmeye çalışırım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Takipte kalıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden habersiz kalmayın. Bay bay.